Xibalba nedir bilir misiniz? Ölümü düşündüğünüzde her zaman güzel ağaçları, kristal berraklığındaki suları veya cenneti düşünmeyebilirsiniz. Ancak Antik Maya uygarlığı için ölüm, yenilenme ve yeniden doğuş döngüsüydü. Yeni ürünler yetişmeden önce tarlaların kavrulması gerektiği gibi yeni nesillerin dünyaya gelebilmesi için insanların bedenlerinin de yok olması gerekirdi. Peki Mayalar insanların fiziksel bedenlerini ve dünyayı terk ettikten sonra nereye gittiğine inanıyorlardı? Xibalba'nın anlamı yaklaşık bir çeviri ile korkunun yeri olarak tanımlanabilir. Maya mitolojisindeki yeraltı dünyası onlara göre ahiret yurdudur. Mayalılara göre Xibalba'ya hastalık ve ölüm ruhları hükmetmektedir. Bazı efsanelere göre Xibalba'nın fiziki olarak bulunduğu yer ise Orion Nebulası'dır. Uzayda Orion bulutsusu olarak da tanımlanan yer Samanyolu galaksisi içerisinde Avcı takım yıldızı bölgesindedir. En parlak nebulalardan biri olan Orion yaklaşık 24 ışık yılı çapındadır ve günümüzde de gece çıplak gözle görülebilir. 16. yüzyıl Guatemala Krallığı'nda geleneksel olarak Xibalba'nın girişi Koban, bugünkü Guatemala yakınlarındaki bir mağaradır. Kökenleri Mayalılara uzanan ve o bölgede yaşayan Kiçe halkından insanlar bölgeyi hala ölümle ilişkilendirmektedir. Kiçe halkının bir başka inanışına göre Xibalba'ya giden yolun bir başka fiziki kapısı Samanyolu galaksisinde görülebilen kara deliklerdir. Peki Xibalba'nın sakinleri kimlerdir? Popol Vuh, Mayaların klasik dille kaleme alınan kutsal kitabıdır. Popol Vuh, zamanların ya da olayların kitabı anlamına gelir. Mayalarda kadim zamanların sözlü anlatımlarının yazıya geçirilmesiyle oluşmuştur. Popol Vuh'da Xibalba nasıl geçer? Dünya yüzeyinin altında bulunan bir mekan olarak tarif edilir. Xibalba'nın sakinlerinin ölmüş kişilerin ruhları mı olduğu yoksa ayrı bir mahlukat türü mü olduğu belirsizdir. Bununla birlikte genellikle insana benzer bir şekilde resmedilirler ve anlatılırlar. Xibalba'nın efendileri olarak bilinen 12 tanrı veya hükümdar tarafından hükmedildiğine inanılmaktadır. Enteresan bir benzerlik değil mi? 12 efendi ve 12 imam. Şii inancında da öne çıkarılan bir şeydir bu. Zaten şunu artık günümüzde de çok iyi biliyoruz ki eski kadim medeniyetleri de kökünden değiştiren ve etkileyen de din ve mistik inanışlardır.
Xibalba, Darren Aronofsky'nin yönetmenliğini yaptığı The Fountain adlı gizemli filmin muhteşem müziklerinden birinin de adıdır. Filmde üç hikaye vardır ve iç içedir. Her biri geçmişten, şimdiki zamandan ve gelecekten, aşklarıyla sonsuzluğu arayan adamlar hakkındadır. Birinci hikayede Maya ülkesinde bir fatih, tutsak kraliçesini kurtarmak için hayat ağacını arar. İkinci hikayede çeşitli ağaçlarla çalışan bir tıp araştırmacısı, ölmekte olan karısını kurtaracak bir tedaviyi araştırır. Üçüncü hikayede bir balonun içinde hapsedilmiş yaşlı bir ağaçla seyahat eden bir uzay gezgini, bir bulutsuya sarılmış ölmekte olan bir yıldıza doğru hareket eder. Aşkıyla sonsuzluğu arar. Hikayeler kesişir ve birbiriyle paraleldir. The Fountain isimli muhteşem film. Xibalba da bu filmin müziklerinden bir tanesinin adı. İşte filmdeki hikayeleri izlerken veya Xibalba müziğini dinlerken sanki dünyadan ayrılır, şöyle bir dolaşır, uzayda dolaşır, tekrar geri gelirsiniz. Film ve müzikleri öyle bir etkiye sahiptir ki sizi huzura boğmakla depresyona sokup çıkarmak arasında ince bir çizgide götürüp getirir. Korku ve ümit, cennetle cehennem arasında gidip gelmek gibi. Dinlerken insanı mistik düşüncelere iten, aynı zamanda huzur ve endişe arasında gidip gelmesine sebep olan müzik. Filmi bu muhteşem müziklerden ve mistik havadan ayrı düşünebilmek imkansız. Her bir efekt ve her bir görüntü öylesine birlikte işlenmiş ki ortaya muhteşem bir sanat eseri çıkmış. Xibalba da bu eserin en güzel parçalarından. İnsanı dinlerken ölüler diyarına götürüyor sanki. Olağanüstü büyüleyici bir yere. The Fountain filminde hikayenin kahramanları olan Tommy ve Izzy'nin teleskopla bir nebula olarak gözlemledikleri ve Izzy'nin hikayenin biteceği yer olarak tanımladığı yıldız. Aslında Xibalba, Maya mitolojisindeki yeraltı dünyası iken aynı zamanda ölen ruhların gitmek için birçok sınavdan geçip ulaşabileceği bir yerdir. O yüzden Mayaların ölümden sonra hayatla ilişkilendikleri yıldızın adı da Xibalba'dır. Yıldızlar enerjileri bittiği zaman kendi çekirdeklerine doğru çökmeye başlarlar. Sonunda o kadar muazzam bir enerji ortaya çıkarır ki patlayarak kara deliklere dönüşürler. Etraflarındaki her şey bu güce doğru çekilir ve bu sırada etrafa yayılan enerji yeni yıldızlar oluşturur. Acaba kıyametin kopuşu, Samanyolu galaksisinin özelde güneş sistemi ve dünyanın bu kara deliğe çekilmesi sonucu gerçekleşebilir mi? Kara delikten geçtikten sonra yeni bir yaratılış ve cennet.
Ölüm kainat için bir son değil, bir denge oyunudur. Filmde de bu yüzden Easy ölümünden önce Creo'ya Mayalıların ölülerin yeniden dirildiği yer olarak ölen bir yıldızı seçtiklerine ve buna Xibalba adını verdiklerinden bahseder. Ölümün bir yok oluş olmadığını, yeniden doğuma sebep olduğunu onun hastalığına üzülen Creo'ya anlatmaktadır. Peki Mayalar o zamanlar bunları nasıl biliyordu? 16. yüzyılda Johannes Kepler'ın icat ettiği teleskoplar, astronomi biliminin kapılarını aralayan en önemli gelişmelerden biridir. Bu tarihten öncesinde uzay ve kainat ile uğraşan insanlar, uzayı çıplak gözle veya gelişmemiş araçlar ile gözlemlemek zorundaydılar. Bu durum, dünya dışında gözlemlenen olaylar hakkında mecburen yalnız tahmin yürütülmesine sebep olmuştur. Gelişmiş teleskopların icadından önceki çağlarda insanlar tarafından kainatı yorumlama çabasına astroloji denir. Astroloji ne kadar bilim olarak görülür o ayrı bir konu. Kainat, yaratılış gibi konular eski ve yeni bütün metafizik kaynaklı inançların değindiği konulardır. Eski uygarlıkların mitolojisinde ve günümüz İbrahimi dinlerde olduğu gibi bütün inançlarda yaratılış anlatılmış, kainat yorumlanmıştır. Çok farklı zamanlarda ve çok farklı mekanlarda farklı inanışların yaratılışla alakalı bariz benzerlikleri bulunmaktadır. Aynı semboller hemen hemen aynı anlamlarda kullanılmıştır. İnançların hemen hemen hepsinde uzaydaki gezegenlerden, yıldızlardan, nebulalardan ve doğaüstü olaylardan bahsedilmiştir. İnsanlar ilk çağlarda bugün bile hayretle karşılanan bilgileri ancak ilahi bir yolla, bir peygamber veya elçi tarafından getirilen bilgiler ışığında öğrenmişler ve yorumlamışlardır. Dünyanın farklı yerlerindeki eski medeniyetlerin ve Mayaların anlatılan hikayelerindeki benzerlikler kaynağın tek ve ilahi bir kaynak olduğunu gösterir. İşte Mayaların inançlarındaki kainat anlayışının bugünkü inançlardaki bağlantısını 2006 yapımı Darren Aronofsky'nin yönettiği Kaynak yani The Fountain filmi çok güzel bir şekilde açıklamaktadır. Kaynak filmi ölüm ve yaşam, ölümsüzlük, aşk, yeniden doğma, mitolojiler, kutsal kitap, yaratılış hikayesi gibi birçok konuya değinerek bu konular arasında bir bağlantı kurmaktadır. Film 16, 21 ve 26. yüzyıllarda yaşayan, aynı bedene ve aynı hedefe ama farklı bir ruha, düşünceye, algıya sahip insanın anlam ve ölümsüzlük arayışını konu almaktadır. Filmi ilk seyreden için kurgu ve senaryo oldukça karmaşık görünür. Maalesef piyasaya çıktığı ilk yıllarda yeterli ilgiyi, yani görmesi gerekli olan ilgiyi görmemiştir. Bu karmaşıklık birçok farklı bilimsel ve metafizik konuyu birbirine bağlamasından kaynaklanmaktadır. Hareketli Hollywood aksiyon filmlerine alışmış olan kalabalıkların bu filmi yadırgaması bizi şaşırtmamalı.
Maya medeniyeti insanlarının inançlarına göre ahiret olarak adlandırdıkları ve ölülerin tekrar dirileceği yer olan Xibalba'nın günümüzde de Orion bulutsusunda olduğuna inanılmaktadır. Filmde Mayalıların patlayacak ve bu sayede yeni yıldızlar oluşturacak Xibalba'yı ahiret olarak seçmeleri de çok anlamlıdır. Patlamış yıldızların yeni yıldızlar oluşturması ve Mayaların ölümü yeniden bir yaratılış olarak gören düşünceleri ve bu düşüncelerinden ötürü patlamakta olan bir yıldızı ahiret olarak tasvir etmeleri bilinçli bir tutumdur. Bir yıldızın patlamasıyla yeni yıldızlara hayat vermesi ve bir bedenin ölümüyle ruhun başka bir dünyada veya ahirette ortaya çıkması inancı, bilim ve inanç arasındaki gizli köprülerden birine örnektir. Filmde bu konuya 16. yüzyıldaki bir engizisyon rahibi şu cümleleriyle dikkat çeker. Bedenlerimiz ruhlarımız için birer hapishanedir. Etimiz ve kanımız tutsaklığımızın demir parmaklıklarıdır. Ama korkmayın, bütün vücut çürür. Ölüm her şeyi küle çevirir ve böylece ölüm her bir ruhu özgür kılar. Özgürlük, ölüm için ne güzel bir tanım. Filmin bu kısmında ölümün bir özgürlük ve kurtuluş olduğundan bahsedilmiştir. Hazreti Mevlana'nın ölüm günü için Şeb-i Aruz demesi ve o günü hasretle beklemesi gibi. The Fountain filmi aslında varlığın hiçbir şekilde yok olmadığını orijinal bir benzetme ile açıklamaktadır. Bedenin farklı formlara dönüştüğünü ve bilincin de bu formlar üzerinden aktarıldığını, bundan ötürü bilincin asla yok olmadığını öne sürer. Şüphesiz ki bilimin gelişmesi, kainatı ve insan beynini daha fazla keşfetmemiz ile bilinç, ruh ve bunun maddiyat ile olan ilgisi daha iyi anlaşılmıştır. Bugün de artık bilim aynı şeyleri söylemekte ve öldükten sonra bilinç ve kuantum beden yok olmuyor demektedir. Tıpkı teleskopun icadı ile uzayı somut olarak daha iyi tanımamız gibi bilinç ve ruh gelişen bilimin somut veriler üreteceği konular haline gelecektir. Xibalba'daki altta olanın cehennem yani karanlık yer, üstte olanın ise cennet olarak tasvir edilmesindeki alt ve üst meselesini nasıl anlayabiliriz? Bu da dikkatimizi çeken önemli bir ayrıntıdır. 20. yüzyılın önemli alimlerinden Bediüzzaman Said Nursi bu konu ile ilgili ilginç bilgiler verir. Cehennem nerededir gibi bir soru ona sorulunca cevap da ona göre verilir. Cennet ve cehennemin yaratılış ağacından ahiret hayatına doğru giden bir ağaçta dalın iki meyvesi olduğunu söyler. Meyvenin yeri ise dalın sonundadır. Ayrıca der ki birbiriyle ilişkili cennet ve cehennem şu kainatın iki tarafındadır. Çirkin olanı aşağı tarafında, yüce ve nurlu olanı yukarı tarafındadır. Ve şunu da ekler. Ürünün cinsine göre fenası altında, iyisi üstündedir. Yani cehennem neredeyse cennet de onun üstündedir. Öyleyse cehennem nerede sorusuna verilen yanıtın içerisinde cennet nerededir sorusuna verilecek yanıt da vardır.
Ayrıca küçük cehennemin dünyanın ve dolayısıyla güneş sisteminin, belki güneş sisteminin bağlı olduğu daha büyük başka bir sistemin çizdiği dairenin altında olduğunu söyler. Cehennem iki kısım olup bunlardan birisi büyük cehennem, diğeri de küçük cehennemdir. Fakat ileride küçük cehennem de büyük cehenneme dökülüp ondan bir menzil olacaktır. Ayrıca cehennemin bir bölümünün de çekirdeğidir. Cehennemin yeri bazı rivayetlerde arzın altında denmiştir. Mayaların binlerce yıl evvel bunu bilmesi, yorumlaması ve buna Xibalba demesi bugünkü insanı şaşırtmamalıdır. Yaratıcı nasıl koca bir ağacı küçük bir tohumda saklıyorsa, dünyanın merkezindeki küçük cehennem çekirdeğinde büyük cehennemi saklıyor olabilir. Şu şehadet alemi, gaybi alemlerin üzerinde nakışlı bir perdedir. Bu yüzden kainat ahiret alemlerinden kopuk değildir. Aralarında kuvvetli bir ilişki, irtibat ve alışveriş vardır. Mekan olarak bir uzaklık söz konusu değildir. Kainat, ahiret alemleri yanında bir nokta gibidir. Ahiret alemi binanın temeli, dünya ve kainat ise bu temel üstünde bir durak gibidir. Bizi yanıltan konu ise iki alemin hayat şartlarıdır. Nasıl ki denizin içindeki hayat şartları ile karadaki hayat şartları birbirinden farklı ise, aynı şekilde ahiret alemi ile dünyanın hayat şartları da birbirinden çok farklıdır. Uzaklık bu noktadadır. Yoksa zaman açısından iç içedirler. Her gök cismi yıldız değildir ki ısı ve ışık versin. Bazıları nursuzdurlar. Son zamanlarda bilim insanları tarafından varlığı somut olarak ispatlanan kara delikler bu ifadeye güzel bir misaldir. Anlaşılıyor ki cennet ve cehennemin aslı şu anda mevcut olup sakinlerine münasip olacak detaylara daha tam olarak sahip değildir. Mahşerden sonra o iki mekan bütün detaylarıyla oluşacaktır. Cennet ve cehennem gayb aleminden olduğu için bu maddi ve küçük gözlerimizde görülmez. Ancak iman ve kalp gözüyle müşahede edilebilir veya kainatın tamamını görebilecek gözlere sahip olmak gerekir ki bu mümkün değildir. Xibalba efsanesini anlamak için önce çevirisini anlamamız gerekir. Xibalba hakkında bildiklerimizin hepsi Şumayelli Popol Vuh'un kutsal kitabından gelir. Bu şimdiye kadar bulunan tek Maya kutsal metnidir. Çünkü Katolik Kilisesi fethin ardından gelen yüzyıllarda tüm Maya kitap ve yazılarının imha edilmesini emretmiştir. Popol Vuh fetihten sonra kurtulmuş olsa da kitap Katolik bir bakış açısıyla çevrilmiş ve yorumlanmıştır. Popol Vuh'u 1700 ile 1703 yılları arasında İspanyolcaya çeviren kişi Francisco Ximenez'tir. Bu süre zarfında kilise hala Maya mitolojisi ve diniyle ilgili her şeyi küfür ve kötülük olarak görüyordu. Orijinal kitap o zamandan beri kaybolmuştur ve daha sonra buna benzer bir belge bulunamamıştır. Bu yüzden çevirinin ne kadar doğru olduğunu kesin olarak bilmek imkansızdır ve ne yazık ki asla bilemeyeceğiz. Xibalba basitçe dünyadaki yaşamdan sonra insan ruhlarının var olacağı bir sonraki dünyadır. İsimler değişebilir. İster Xibalba deyin, ister ahiret yurdu deyin, ister cennet veya cehennem deyin. Önemli olan ona nasıl hazırlandığımız değil mi?